Arkadaşlar Ben Abdullah, bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz, yanımda İlker var.
Tamam ne? Koş.
Şu arkadaki chestlere doğru git. Aldım ben bayağı bir armor geldim.
Full item'ım oldu.
Gel beni takip et. Dön arkanı. Dön arkanı. Gel gel buradan gidiyoruz. Şu adamı az vurayım da giderken.
Benim full armor oldu.
Benim full armor olmadı ama bayağı bir armorum var. Gel gel.
Bacak gerekiyorsa vereyim.
Dur dur sonra verirsin. Hemen özel bir chest var, oraya gitmeye çalışıyoruz.
Pantolon da var. Hızlı ol.
Aha zaten hızlı olmaya çalışıyorum. Sen beni takip et. Takip ediyorsun değil mi?
Arkandayım. Bu mu?
Oo tamam.
İçeri giriyoruz.
Bana. Aha sen girişte al bunu. Bak adam geldi. Dur açıl. Ha aldık. Tamam kılıç sende kalsın.
Helal. Kılıç çıktı. Al sana şey vereyim.
Kılıç sende kalsın. Sen koru, dur dur ben şuradaki chestleri alayım.
Pantolon pantolon.
Tamam bekle sen. Şuradaki chest'i alayım.
Ben o zaman koruyayım seni.
Ayakkabı. Dur. Hemen yemek yiyeyim.
Gel al.
Yemek yiyeyim de canım da olsun.
Al.
O taş kılıç çıktı. Ha şu olta sağlasın. Setimiz güzel.
Bende çok fazla şey var. Neyden koyuyorsun?
Aa dur şunu. Ah, şunu şöyle giyeyim.
Aa üstte üstte. Güzel zırhlar var.
Bırak bırak gel gel chest'e gidiyoruz gel.
Aynen güzel zırhlar var.
Chest de orta taraflarda.
Chest. Taş kılıç.
Helal. Gel hadi gidiyoruz. Koş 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 yukarı çıkıyoruz. Dağdan yukarı çıkıyoruz. Orada chest adam açtı.
Saldır.
Dur adam. Adamda çakmak var. Dur. Bekle ikimiz aynı anda saldıracağız.
Olsun gel.
Şimdi. Dal. Helal.
Öldürdük.
Dur hemen ben şunları giyeyim. Bak bak şurada al bunu giy. Bak bunu giy.
Bende full şey var.
Şunu giy, o altından daha iyi. Kafalık tamam aynı. Tamam. Ayakkabı var mı ya güzel?
Bende mi?
Hı hı. Heh. Sallasın. Tamam hadi gidiyoruz. Neredeyse full setiz. İkimizde de taş kılıç.
Aynen. Hadi.
Şu an çok iyi gidiyoruz. Bunlar... Dur bir dakika.
İnşallah böyle.
Ben bir
Bende 3 tane patates var. 2 tane oldu.
sorun yok, yiyelim ya.
Acıktıysan vereyim.
Gerek yok ya. Gel hadi gidelim. Şu evin üstündeki chest'e gideceğim ben. Sen de evin içinde chest var, ona git. Neyse dur. Aynı yerlere gidelim.
Aynen.
Lan çıkamadım.
Adam çıkarsa söylerim.
Sinir oldum. Sen git kapının orada bekle. Adam gelirse söyle.
Tamam.
Almışlar ya. Neyse dur gel şurada item yakalım.
Bir dur bakayım. İçeride var mı?
Ben az item yakacağım. Adamlar almasın bunları.
Bakayım burada. Bu ne lan?
Ha ne oldu?
Böyle bir şey buldum, gel.
Ha dur biliyorum ya. Kesin yanlışlıkla almışsındır. Bakayım. Ha biliyorum, at at. Hiçbir işe yaramıyor. At gitsin. Gel hadi gidiyoruz. Gel gidelim az daha chest arayalım.
Hadi.
Ha şurada chest var. Bir demir var mı bir tane?
Yok.
Olsaydı demir kılıç yapacaktım. Gel. O sensin değil mi?
Neredesin hadi?
Arkana bak. Arkana bak. Gel hadi gidiyoruz.
Tamam. Kaç kişi kaldı?
7. Güzel.
Yeneriz. Senin de full arm demir zırh varmış sayılır.
Ha, bir pantolon. Aha bak gel gel şurada adam var. 2.
İki kişiler mi?
Ha.
Yener. Oha, adamda demir kılıç var.
Dur dur bekle, arkalarından saldıracağız.
Deri zırhlar var. Saldıralım yeter.
Vurdum okla.
Vurdu.
Vurdum.
An orada da iki kişi var.
Aynen. Geri çekil, geri çekil.
Sandık.
Gel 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 biz başka yerlere gidelim. Aha taş kılıç şimdi bir tane daha çıktı, onu da alalım da adamlar almasın.
Mehmet taş balta var. Burada chest var.
Dur dur. Hemen alalım.
Bir şey yok içinde.
Şu flint and steel'leri alalım, tamam.
Hadi ya.
Onlar iki kişi dur.
Zırhları kötü sayılır. Aldım onu ben.
Aynen. Gel hadi gidiyoruz. Zırhları kötü bir kişi kovalıyorlar. Gel biz de onların arkasından da alalım. Şurada da iki kişi var. Gel gel biz buraya gidelim.
Biliyorum, gördüm.
Bu chest'e bakma, almışlardır.
Aynen. Karşıda da var.
Gel hadi gidiyoruz. Allah.
Geliyor mu lan? Gördüm ben bir tane chest ama boş ver.
Aynen gel gel. Oradakilerin hepsini almışlardı. Ben F3'a yapayım. Göremedim adamları. Adamlar fena kaçmış. Ha gördüm. Gel takip et beni değil mi?
Çabuk hadi.
Takip ediyorsun değil mi?
Aha.
Gel, adam tek kişi.
Çabuk çabuk.
Ya da iki kişi de olabilir, bilmiyorum ama.
Boş ver, saldır.
Dalarsak alırız ya. Zaten armorları bizden kötü.
Alırız. Nerede?
Dur bakayım F3'e. Burada bir yerdeydi ya. Kayboldu. Nerede ya bu?
Kaçtılar galiba.
Allah Allah. Ha buldum. Şu yukarıya çıkmış.
Gördün.
Şu yukarıya çıkmış da nereden çıkacağız biz?
Tamam hadi.
Ha buradan. Herhalde buradan çıkacağız. Gel bir çıkalım.
İlk ben çıkayım. Hiç seni çekiyorum ben. İlk ben öleyim. Bekle dedik ya.
Bir şey olmaz ya, bir şey olmaz, gel. Olta var, adamlar çıkarsa oltayla iterim.
<laughs> Bana vurdun. Ha görüyorum bunlar. Görüyorum koş.
Bak sende yay var. Ha.
Duvar içi görüyorum. <laughs>
Yukarı, biz yukarı çıktık, adamlar aşağı indi ya. Aa, Diamond Sword.
Geç.
Adamın Diamond Sword'u var.
Onda.
Bak. Ama armoru kötü.
Yandık.
Merdiveni atlamaya çalış.
Oh iyi kurtuldum, deliğe düştüm.
Bak adam dur. Dur. Helal be.
Öldürdüm.
Diamond Sword'u bana atsana.
Diamond Sword. Bende kalacak.
Ya hadi bana at, videoyu ben çekiyorum ama ayıp oluyor.
İki tane demir var.
Tamam at bana. Tamam demir at ya, demir kılıç yapak.
Al.
Tamam çubuk bende de var. Dur şuraya boş eşyaları at.
Gel gel. Gel.
Şuraya tüm boş eşyalarını at. Şunu at, şunu at. Tamam yemek var mı ya? Bende yemek az kaldı. Hı, tamam sallasın.
Chest.
Al onu da.
Hadi yeni. Bende altın elma varmış. 3 tane de altın avuç.
Güzel. Güzel güzel. Altın avuç en çok can yenileyen. Ha bak şurada adam var. Şuradan şöyle hop.
Öldürürüz.
Öldürürüz, hiç affetmeyiz de. Nasıl ineceğiz?
<laughs>
<laughs> Aha buldum. Hop buradan böyle. Bak elindeki kılıçla böyle yaparak shift'e basarak hatta daha az can gidiyor. Heh tamam.
Ya da şöyle deliklerden. Diyeceğim ama. Hadi gel çabuk çabuk koş.
Hop gel hadi gidiyoruz. Nerede bu adam ya? Bir yere kaçtı.
Adamız.
Son onu da kesersek deathmatch.
İyi. Nereye kaçtı ya?
Üç çay yapayım ben az. Aha.
Aha aha aha.
Yukarı çıkmış. Aşağı indi. Dal. <laughs> Çok kolay oldu lan bu.
Yeah. Bende iki tane altın elma var.
Şimdi en son adamı kestikten sonra vs atarken ikimize de Iron Sword yapacağım. Eşitlik olsun.
Deathmatch ne zaman başlıyor?
Şimdi bana altın elma at. Eğer iki tane varsa bir tanesini.
Hı, tamam. Şimdi şöyle yapalım.
Oh, Hunger Games'te bu kadar şey yaparsak. Değil mi o? Kitle Hunger Games'te.
Kitle Hunger Games oynanmaz ki ya. Çok kötü.
Aynen ya.
Gel şu itemlerini at o arada.
30 saniye kaldı dit maç. Okun varsa senin ver bana.
Aa, azıcık var okum. Al. Gel şu yukarı çık yoksa kayar gider. Bir tane crafting bulsaydık iyi olurdu. Ortada az daha ok yaparım adamı kestikten sonra.
Bende 10, 15 tane ok var.
O zaman hepsini at, direkt ikiye bölüştüreyim. Çünkü bende 4 tane var.
3, 2, hadi bismillah.
Hadi bakalım adam nasıl.
Nerede?
Aa şu yok, o sensin. Adam full iron set.
Aa.
Ama alırız ya. İki kişi de alacağız. Elinde de iron sword.
Alırız.
Dal. Altın elmayı ye dal. Bak elinde FNS var. Bak görüyor musun? Yakıyor. Bak yandın, kaç sen. Sen kaç. Sen kaç. Çakma bitti.
Öldürdüm okla.
Aldı.
Okla aldım onu ha.
<laughs> Ova.
Hadi şimdi ikimiz.
Dur dur bekle. Şimdi sen Diamond Sword'u at.
Ya.
Iron kılıç al. Ben de Iron kılıç al yapacağım kendime. Al şunu.
Bende yok iron kılıç.
Al, attım ben. Sen de şunu da giy. Dur ben bir de kendime gideyim Iron Sword yapayım.
Neyi?
Iron Sword yapacağım kendime. Bende yok. Sana attım. Ha, yaptım. Şimdi az da ok yapayım.
Hadi.
Şimdi okların hepsini bana at.
Bir kişi daha mı? Bir kişi daha var.
Yok yok, sadece senle ben varız. Hadi okların hepsini at.
O taba basın.
Ya o şey izleyen adam. Sen şimdi bana okların hepsini at.
Yok hadi boş ver başla.
Tamam bir dakika, yerimize geçelim.
Başla.
3, 2, 1 başla. Ya ok vs'den nefret ediyorum. Çünkü okla çok kötüyüm. <laughs> Yanmadın. Hayır canım aşırı az. Hayır.
Kaçma.
Hayır. Ha yaktım. Hayır. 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 <laughs>
Yeah, <laughs> ben kazandım. Ben kazandım.
Evet arkadaşlar, bir dahaki Survival Games videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.